Merhaba arkadaşlar. WordPress kullanarak sağlam, işe yarar, iş görür, kullanışlı bir internet sitesi yapacağız kendimize. Bu internet sitemiz bittiğinde hem e-ticaret yapabilecek kapasiteye sahip olacak hem de bir firmayı temsil edebilecek nitelikte olacak. İlk videomuz, ilk içeriğimizde bu konuyla ilgili, konu başlığıyla ilgili bu. Ben eklentileri kurarak başlamayı seviyorum bu tarz işlere. İlk kuracağım eklenti Google'ın Site Kit eklentisi. Site Kit'i neden kuruyorum? Ona da geleceğim. Arkadaşlar normalde bu uygulamanın yaptığı bütün işleri manuel olarak yapabiliyorsunuz. Bunu bir söyleyeyim. İşte internet sitenizi yavaşlatır vesaire. Bunun için kurmayacaksanız ilk olarak çalıştınız, firmayı değiştirin, düzgün bir yere geçin. Bu uygulamayı çalıştırırken donmayan bir servis sağlayıcısına geçerek yola devam edin. Çünkü yani bu Amerika'yı yeniden keşfetmenizi önlüyor. Niye? Bu uygulamayı kurduktan sonra Google'ın çok sık kullanılan işte Analytics, Search Console, AdSense, AdWords gibi eklentilerine otomatik olarak bağlanmanızı ve bu verileri kendi web sayfanızda görmenizi sağlıyor. Bence büyük bir konfor bu. Bunu yaparken de tabii birazcık sistem kaynağı kullanıyor. Dediğim gibi bu kaynağı kullanmasını sübvanse edebilecek firmalarla çalışmanızı size öneriyorum. Bu işlemler başta da söyleyeyim manuel olarak yapılabiliyor. Ama manuel olarak tek tek bu 4 siteye girip dördünün ne kaydolup ondan sonra oradaki size verilen işte o kısa kodları not defterine kaydedip sonra FTP ile sunucunuza atıp sonra onu işte tekrardan ilgili sitenin panelinden doğrulayıp bilmem ne yapıp uğraşmanın alemi yok. Buraya gelirsiniz. Site Kit yazarsınız. Çıkan zaten birinci sırada çıkıyor. Kur dersiniz. Kurulur. Etkinleştirirsiniz. Eklenti arayüzü gelir şurada yukarıda kurulum başlat diye. Tıklarsınız bunlara. Verilerinizi paylaşmak istiyor musunuz? Ben istiyorum. Gönderirsiniz. Daha önceden ben bu kurulumu yaptım. Bazı yerlerde belki şeyler çıkabilir ama genel olarak budur yani. Devam edersiniz. Burada karşınıza çıkan bütün ekranlara onay vereceğiz. Geldik. Zaten doğrulamışız. Evet doğruladım. İleri derim. Burada normalde izin vermeniz gerekiyor. Tamam. Burada eklenmiş. Doğru. Evet. İleri diyorsunuz. Tamam. Buna da ileri dedik. Normalde burada kur çıkıyor. Siz kura basıyorsunuz. İlişkilendir çıkıyor. Ona basıyorsunuz. Burada normalde açılmış bir hesap olduğu için bunu seçiyorum. Sizde yoksa yeni görünüm oluştur diyorsunuz. Şuradan sitenizin adı yazıp devam ediyorsunuz. Ama benim öyle bir şey yapmama gerek yok. O yüzden burada olduğu için complete setup diyoruz. Kaydet dedikten sonra zaten hop geldi. Tamam dedik. Tamam, 72 saat içerisinde diyor ilk verileri toplayacağız. Tamam, sen toplamaya başla. Gördüğünüz üzere şu şekilde işte AdSense'i buradan da bağlayabiliyorsunuz.
Her şeyi görebiliyorsunuz. Burada analitik sonuçlarınız çıkıyor. Bu alanda Search Console, arama konsolu verileriniz çıkıyor. Bu alanda yine arama konsolu verileri. Burada yine arama konsolu verileri. Aşağı iniyorsunuz. PageSpeed Insight verileriniz çıkıyor. Yani site ne kadar hızlı, işte yazılımı ne kadar tutarlı çalışıyor gibi. İniyoruz. Burada da para kazanma açıksa internet sitenizde onu görüntülüyorsunuz. Bu şekilde Site Kit'in böyle bir güzelliği var. Ve bundan bence faydalanın. Dediğim gibi sistemi ağırlaştırdı, bilmem ne yaptı. O zaman o firmayla çalışmayın. Yani bunu çalıştırırken ağırlaşan sunucuda çalışmanın pek de bir manası yok arkadaşlar. Ek olarak şunu da söyleyeyim. Bu veriyi burada gördünüz. Buraya veriler biraz geç düşüyor. Geç işleniyor. Buradan tıklarsınız. Direkt analitik profiline atıyor. İndiniz şurada. Gördüğünüz gibi şu an tabii kimse olmadığı için. İndik aşağı. Arama konsolunu da görmek istiyorsunuz. Tıkladınız. Sizi burada arama konsoluna atıyor. Şu anda üzerinde veri olmadığı için gösteremiyor tabii. Devam ediyorsunuz. Aşağı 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 aşağı. PageSpeed Insight'a atıyor. Bir de burada çalıştırıyor, size gösteriyor gibi. Ondan sonra devam ediyorsunuz. AdSense bağlı değil. Ekli olsaydı yine şurada buton çıkacaktı. Basacaktım, beni AdSense'e atacaktı. Site Kit böyle arkadaşlar. Bu uygulamayı kullanın. Bir sıfır kurulum yaptığınızda bence siteye kurup bütün konfigürasyonlarını yapmanız gereken uygulamalardan biri. Teşekkür ediyorum. İkinci uygulamamız LiteSpeed olacak. Sonra da ondan bahsedeceğiz. Görüşmek üzere.